Herkese merhaba. Borsa Radarıma hoş geldiniz. Bugün model portföyün performansını konuşmak istiyorum dostlar sizlerle. Özellikle 7. haftayı bitirdik. Şu anda ne durumdayız? Kaç parayla başlamıştık? Ne kadar oldu? Onları anlatmak istiyorum dostlar. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sadece bir performans değerlendirmesidir dostlar. Onu söyleyeyim. Onun haricinde belirttiğim miktar başlangıç sermayesi, işlem yaptığım uygulamanın demo hesabında kullandığım standart rakamdır. 100.000 dolar olarak belirledim. Bütün performansı dolar bazlı değerlendiriyorum dostlar. Türk lirası şeklinde değil, onu da söyleyeyim. Sonuçta Türk lirası düzenli olarak değerini kaybediyor. Çok hızlı değerini kaybediyor. O yüzden dolar bazlı değerlendirmeye çalışıyorum. Ayrıca kullandığım uygulamada nemalanma gibi, faiz gibi bir şey olmadığı için dolar daha sağlıklı oluyor. Şimdi geçelim. Kaç tane işlem yapmışız? Onu söylemek istiyorum öncelikle. 83 adet işlem yapmışız dostlar. Yaklaşık 7 hafta içerisinde 83 adet, yani haftalık ortalama 10'un üzerinde işlem açılıyor dostlar. Bunların hepsi kapanmış işlemler değil, içinde açık işlemler de var. Mesela şu anda 16-17 tam sayısını bilmemekle birlikte açık işlem söz konusu dostlar. Peki kazanma oranım kaç? %41 civarı bir kazanma oranım var dostlar. Yani gördüğünüz gibi şurada. Belki şaşıracaksınız bu kazanma oranıyla nasıl bu kazanç elde edilebiliyor diye. Zaten ben bunu sürekli anlatmaya çalışıyorum. Çok iyi kazanç oranlarınız olmak zorunda değil. İşlemlerinizin %40'ı, hatta %35'i, 30'u bile kazanma oranınız olsa büyük bir ihtimalle eğer güzel bir sisteminiz varsa para kazanma ihtimaliniz çok çok yüksek dostlar. Çünkü bakın ortalama kazancım benim işlem başına 700 dolara yakın. Ortalama kayıplarım da ortalama 250-260 dolar civarında. Bu ne demek? Benim riskim %0.22 demek. Bunu nasıl hesaplıyorum? Çok basit dostlar. Şu güncel sermaye, bu arada güncel sermayemiz 115.750 dolar. Yani %16'ya yakın bir kar elde etmiş durumdayım. Sadece 7 haftalık süreç içerisinde oldu bu. Tabii ki bu bazı insanlara böyle ya %15'te para mı gibi gelebilir ama dolar bazlı dostlar 7 haftada böyle bir getiri sağlamak gerçekten uluslararası çapta iyi bir rakamdır. Onu size garanti edebilirim yani. Ayrıca bileşik getiri diye bir kavram var. Onu da videonun ilerleyen dönemlerinde anlatacağım dostlar. Devam edelim. Risk yüzdesi %0.22. Bu aslında 258 doların güncel sermayedeki oranını anlatıyor size. Yani ne kadar ortalama bir risk kullanmışım ben. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu genelde ortalama profesyonel traderlarda %1 ile 2 civarındadır. Ama ben Çok muhafazakar şekilde kullanmaya çalışıyorum hesabımı. Bu da neye yarıyor? Hesabım hiçbir şekilde kolay kolay düşüşler yaşamıyor. Yani %20 düşüşler, %15 düşüşler, genel kasadan bahsediyorum. Mesela 100 bin dolar dedik ya, benim hesabım asla ve asla 96 bin doların altına hiçbir şekilde düşmedi mesela 7 haftanın içerisinde. Yani bu düşüşler çok önemli. Bu düşüşlerin olmaması için de işte risk yüzdesi çok önemli bir yer kaplıyor. Pozisyon büyüklüğü çok önemli bir yer kaplıyor dostlar. Onu söyleyeyim. Ödül risk oranı da çok basit. Ortalama kazancın ortalama kayıba bölünmesi. Yani şu rakamı şu rakama böldüğünüz zaman genel bir ödül risk oranı elde ediyoruz. Bu da 2.66 civarında. Bu da çok güzel bir rakam. Kar faktörü de bu zamana kadar elde ettiğim bütün karların, brüt karların brüt zararlara bölünmesidir dostlar. Bu çok önemli bir rakam bu arada. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok çok önemli. Bu rakamın 2'nin üstünde olması zaten muazzam bir getiri sağladığını gösterir bu portföyün. Onu söyleyebilirim dostlar. Onun haricinde yaptığım işlemlerde maksimum kazancım 5000 dolara yakın Armada Gıda işlemi oldu. Maksimum kaybım da Credit Vest işlemim oldu. Onu söyleyeyim dostlar. Burada stop olmuştum. Hepsini ben ilk 5 işlem ve ilk en kötü son işlem diye, en kötü kayıp işlemlerim diye ayırmaya çalıştım dostlar. Gayet şeffaf bir şekilde bakın. Sarkuysan'da, Aselsan'da, Armada'da, Kıraç Galvaniz'de ve Kozmo'da ciddi kazançlar elde ederken bakın en büyük kayıplarım bile, yani ortalama benim 258 dolar, en büyük kayıplarımın bile aslında 600 doları geçmediğini görüyoruz. Burada ne demek bu? Demek ki diğer kayıplarım ya neredeyse hiç kayıp yok ortada, sıfıra yakın, ya da işte 250-300 dolar gibi ya da 100 dolar gibi çok düşük kayıplar. Bu da işte uzun vadede bana şunu sağlıyor. Portföyüm kesinlikle ve kesinlikle yavaş da olsa, hızlı da olsa, nasıl olursa olsun fazla düşüş yaşamadan yükseleceğini gösteriyor dostlar. Yani bunu artık bilmiyorum, 83 tane işlemden konuşuyorum. Bir şekilde kanıtladığımı düşünüyorum. Zaten ben bu işlemleri genel olarak hayatımda da zaten düzenli olarak kayıt yapıyorum ama sadece YouTube'a özel bir başlangıç günü belirledim. 8 Aralık'ta başlangıç günüm ve devam ediyorum. Şu anda 26 Ocak'tayız dostlar. Ve size Monte Carlo göstermek istiyorum. Monte Carlo simülasyonunu göstermek istiyorum. Bakın burada başlangıç sermayemi 100.000 dolar olarak aldım. Kazanma oranım %41 civarı. Riskim %22. Yani buradaki rakamları alıyorum dostlar.
Onun haricinde risk ödül oranım 2.67 ve işlem sayım 83. Simülasyona bastığımda gördüğünüz gibi yani en büyük 114'ten en düşük 106'ya kadar farklı farklı senaryolar var. Simülasyonu düzenli olarak çalıştırdığınızda, örneğin size göstereyim. Simülasyon size farklı farklı sonuçlar verecektir ama 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Şimdi mesela 116.000 dolara yakın gösterdi. Benim şu an mevcut portföyüm kaç para? 115.750. Yani 3. senaryoya uyuyor. Bu peki 83'ü ben atıyorum 1 yıllık periyotta ya da işte 2 yıllık periyotta yaparsam ne olur? Yani ortalama ben haftalık işte 11-12 işlem dersek demek ki ben aylık 40'a yakın işlem alıyorum demektir bu. Aşağı yukarı söylüyorum. Aylık 40'a yakın işlem alıyorsam ben senede 500'ü aşkın işlem alıyorum demektir. Hatta yani bunu bence düz hesap 600 civarı bile diyebiliriz. Peki 600 tane işlem buraya yazarsam dostlar, 600 işlemi buraya yazarsam bir yıl içerisinde bu verileri tutturabilirsem, aynı şekilde devam edersem ki aşağı yukarı bu şekilde olma ihtimali yüksektir dostlar. Daha iyiye de gidebilir tabii ki. Risk yüzdemi biraz daha arttırıp daha az pozisyonla bunu yukarıya çıkartma potansiyeli vardır dostlar. Ben çok fazla pozisyon alıyorum. Bunun en temelinde dediğim gibi sonuç itibariyle riski minimize ederek bir şeyleri göstermeye çalışıyorum. Çok az riskle de çok fazla hata yapsanız bile para kazanabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum burada. Neyse, simülasyona basalım dostlar. Gördüğünüz gibi bakın 600 işlemde yani en iyi 2,5 2.2 kat, en kötü de 1.7 kat gibi. Bence dolar bazlı, bakın dolar bazlı bu. İnanılmaz bir getiri. Yani doların senelik faizi dostlar şu an %3. Yani risksiz bir dolarda %3-3,5 neyse. Hani bu kadar bir faizi var doların. Eğer siz disiplinli bir şekilde, sistemli bir şekilde alsat yapmaya devam ederseniz, yani gerçekten profesyonel olarak bu işi yapmak isterseniz, bakın bir yıl sonunda 2-2,5 gibi bir noktaya geliyor kat olarak. Peki bunu 3 yıl yaparsak ne olur? İşte bileşik getirinin gücü. 3 yıl yaparsam ne oluyor? Onu da anlatmak istiyorum dostlar size. Bakın 3 yılda grafiğin eğrisini görüyorsunuz. Parabolik artması zaten doğal beklentidir bu arada. Bunun en büyük sebebi de size onu da anlatmak istiyorum. Şöyle bunu gördükten sonra bakın en iyi 7-7,5 kat, en kötü 6 kat oluyor. Bunun temel sebebi şu dostlar. 115.750 dolar bugünkü para. Bir ay sonra bu para daha yukarı çıktığında yüzdesel olarak ben o paranın yüzdelik dilimin üzerinden işleme gireceğim.
O yüzden zaten lineer bir şekilde artmıyor, logaritmik bir şekilde artıyor bu grafik. Bu kadar basit yani. Basitleştirmeye çalışıyorum gerçekten. Terimlerle de boğmak istemiyorum sizi ama anlatmaya çalıştığım şey bu şekilde logaritmik şekilde artma ihtimali var dostlar. Bu videoyu beğenirseniz belki haftalık şekilde de yapabilirim dostlar. Yorumlarda yorum yaparak düşüncelerinizi belirtin bana. Onun haricinde videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Herkese bol kazançlar dilerim. Kolay gelsin.